Abis, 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 abis. Tamam, hadi bakalım, önlüğünü de taktım bebe. Şimdi mamanı vereceğim. Bugün sen bebek olmak istedin. Bebisim, bebis. Evet bebiş bebe, işte yemeğin hazır. Ay bebis, bebis. Aç bakalım ağzını. <laughs> Oo, bravo bebe. Hepsini bitirdin. Bitirdim, bitirdim. Ama bak önlüğün kirlenmiş. Pis olmuş, pis olmuş. Bir dahaki beslenmene kadar bunu güzelce temizleyelim. Ver bakalım. <laughs> Onu burada yıkayabilirim. Şimdi de deterjan koyup çitileyeceğim. Şu anda tertemiz oldu ama köpüklü. Onu güzelce durulamalıyım.
Ama küçük bebiş bebe, bugün bebek olmayı sen istedin. Bebekler öğle yemeğini yedikten sonra uyurlar. Öğle uykusuna yatman gerek. Ama hadi bakalım. <laughs>